Haydi bakalım Canberk. Evet şimdi müthiş bir ısınma sizi bekliyor.
Çık. Nefes al. Ver. Al. Ver. Bravo. Yakala bizi. Harikasın.
Kolay gelsin.
Ahmet abi.
Bir dakika. Sadece buraya alalım. Zaten belediye başkanımız burada. Gidiyorum lan. Birer kalp bırakın. Gördüm sizi, gördüm. Sizin için bravo Melek Hanım. Birer kalp bırakın. Gördüm sizi, gördüm. Sizin için bravo Melek Hanım. Şöyle herkesten bir kalp. Yukarıya kaldırın. Şöyle kalpleri herkes görsün. Bugün buraya atamız için, Zübeyde annemiz için bir kalp bırakıyoruz. Harikasınız. Ve şimdi kocaman alkışlar. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız.
Bu koşunun anlamını biliyorsunuz. on Kasım nedeniyle geleneksel olarak Karşıyaka'da düzenlenen bir koşu. Bu yıl sizlerle beraber yirmi sekizincisi gerçekleşti.
Şu anda Zübeyde annemizin mezarının, anıt mezarının hemen önündeyiz. Ona ve onun evladı olan, hepimizin atası olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e sevgimizi ve saygımızı onun yıl dönümünde anarken o etkinlikler çerçevesinde yaptığımız bir koşunun törenindeyiz. Burada çok küçük yaşlardan demin e, burada konuştular, seslerini duyduk, kendilerini gördük. E, seksenli yaşlara ulaşan büyüklerimizle beraber gerçekleşti bu koşu. E, inanılmaz bir gurur tablosu. Sportif yönünü de anlıyorum ve değerli buluyorum tabii ki. Bununla ilgili koşuyu daha uzatalım, büyütelim e, görüşünü de mutlaka değerlendireceğiz. Belki önümüzdeki sene inşallah bir maratona çevirebiliriz. Neden olmasın? <laughs> Bu güzellik bence bunu hak ediyor. Sizler bunu hak ediyorsunuz. Uluslararası da yapmak için e, çaba göstereceğiz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu e, koşuya katılan herkes bence şampiyon. Herkes bence Türkiye'nin gururu. Bizler sizlerle gurur duyuyoruz. Sizler de lütfen Cumhuriyetimizle gurur duyun. Burada ortaya koyduğunuz tabloyla birlikte bütün Türkiye'ye hep beraber örnek olmaya devam edelim. Evlatlarımıza umut olalım, geleceğimize umut olalım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Mehmet Aydın Şey ve şampiyon
Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür ederim.
milli sporcumuz Ece Can ve kucağında minik atasıyla. Çok bu ara aramızda kalsın. bir ile üç benim sporcum. Canlarına okuyorduk, faydasını gördüler. Evet, alkışlarımız bu yakışıklı gençler için.
Tebrikler. Şöyle vereyim, hep beraber fotoğraf çekelim. Alkışlayalım sizi.
Başkan yardımcısına da teşekkür ediyoruz. Sporcularımızı yürekten alkışlıyor, başarılarının devamını diliyoruz. Bir, iki, üç. Harikasınız. Hadi alkışlarımız. İzmir için, Karşıyaka için, Türkiye için. İyi ki varsınız. Seneye daha kalabalık bir organizasyonda hep birlikte olmak dileğiyle herkese yürekten teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.